Habertürk.com'dan merhabalar, ben Helin Genç. Sağlık Bakanı Koca eris varyantının Türkiye'de görüldüğünü açıkladı. Biz de eris varyantı ile ilgili bütün detayları, bilmemiz gereken her şeyi haberturk.com Sağlık Editörü Demet Demirkır ile konuşacağız. Hoş geldin Demet.
Hoş bulduk.
Şimdi son olarak aslında sen detayları vereceksin. Bakan Koca ilk önce geçen haftalardaydı yanılmıyorsam, varyant Türkiye'de yok dedi. Bugün ama son dakika açıklaması olarak geldi haber. Kaç kişide görüldü bu vaka? Vakalarla ilgili ne biliyoruz? Aslında eris varyantı ne? Eris varyantı ile ilgili ne biliyoruz?
Şimdi ben genel bir girişle başlamak istiyorum. 2019'un son aylarında aslında tanıdık biz koronavirüsü ve 2020'nin Mart ayında da Türkiye'de görüldü. Dolayısıyla çok uzun zamandır biliyoruz. Fakat sürekli kendini çeşitli varyantlarla güncelledi. Uzmanların da söylediği gibi uzun süre hayatımızda kalacak dedi. İşte Delta varyantı, Omikron varyantı şu an gündemde olan, hani en çok gündemi meşgul eden varyantlar ise Eris ve Pirola varyantıydı. Hal böyle olunca acaba dünyanın çeşitli ülkelerinde görülünce acaba Türkiye'ye de geldim soruları gündemdeydi. Beklenen sorunun cevabı bugün sabah Bakan Koca'dan geldi. Bakan Koca sosyal medya hesabından duyurdu eris varyantının Türkiye'de görüldüğünü. 9 kişide görüldü. Bakan Koca'nın açıklaması şöyleydi. Hasta etme gücünün düşüklüğünü bildiğimiz eris varyantı referans laboratuvarımızda yapılan incelemede 9 kişide görüldü. Yurt dışı temaslı ve aynı ildeler mevcut tedbirleri ve gündelik hayatımıza devam edeceğiz demişti. Durum başka ülkelerde yaygın, bizde de ortaya çıkması muhtemeldi. Büyüklerimizi, kronik hastalarımızı koruyacağız demişti. Alanda uzmanlaşmış uzmanlar, doktorlar da aslında sürekli bunu söylüyordu. Farklı ülkelerde görülüyorsa günün birinde bizde de görülecek diye. Bildiğimiz üzere biraz önce de söylediğim gibi çeşitli varyantlarla sürekli hayatımızda olmaya devam ediyor. Ve yine uzmanların söylediğine göre bir süre daha hayatımızda olacak gibi görünüyor. Yine hatırlatayım, 9 kişi de görüldü. Yurt dışı temaslı ve aynı ildeler açıklamasını yaptı Bakan Koca, fakat hangi ülkeden geldiklerini veya hangi ilde yaşadıklarını bu kişilerin belirtmedi.
Hangi ilde olduklarını bilmiyoruz. <laughs> Belirtmedi. Detaylar geldikçe biz de konuşmaya devam edeceğiz ama şimdi varyant diyoruz, işte nasıl korunacağız, endişelenmeli miyiz, hastalık gücü düşük dedi Bakan Koca ama <clears throat> ne dersin sen?
Sorunun yanıtını vermiş oldum bu durumda. Bakan Koca dediğin gibi endişe konusu sayılmayacak bir gelişme diye açıkladı bunu.
Bunu eris varyantı için mi söylüyor yoksa sadece 9 kişide göründüğü için, aynı şehirde görüldükleri için mi söylüyor?
Evet, Eris var.
Hani varyantın genel olarak seyri nasıl gidiyor hani dünyadan baktığımız zaman diğer vakalarda?
Bakan Koca zaten yaptığı açıklamalarda da Endişe edilmeyecek vurgusunu yapıyordu bu son varyantla ilgili. Eski alışkanlıklara, o sıkı döneme geri dönmeyeceğimize ilişkin açıklamalarda bulunuyordu son varyantla ilgili. Endişe konusu sayılmayacak bir gelişme diye duyurdu zaten. Peki nasıl korunacağız noktasına gelince de Bakan Koca yine mevcut tedbirleri ve gündelik hayatımıza devam edeceğiz diyor. Burada belki hatırlamamız gereken şey pandeminin başında sürekli vurgulanan maske, mesafe, hijyen konusuna dikkat etmek gerekebilir. Bildiğin üzere maske artık bir zorunluluk değil. Fakat uzmanlar toplu taşıma gibi kalabalık alanlarda takılmasının avantaj sağlayacağını söylüyor. Ki maske takmak sadece bildiğin üzere koronavirüsten değil, çeşitli enfeksiyon hastalıklarından da korunmada çok önemli. Hijyen zaten diğer enfeksiyonlardan korunmak için olması gereken bir şey. Bu süreçte de uzmanların belirttiği, hastaysanız mesela mesafenizi koruyun, işte sarılmayın, öpüşmeyin şeklinde uyarılar oluyor. Ve bu noktada eksik aşıların yapılması gerektiği belirtiliyor. Özellikle kronik hastalığı bulunanların ve 65 yaş üstünün. Bu arada bugün itibariyle grip aşıları yine 65 yaş üstü ve kronik hastalığı bulunanlar için de açılmış oldu. Bakan Koca da yine bunu bir sosyal medya hesabından yaptığı duyuruyla açıklamıştı. Bunu da belirtmiş olalım.
Onu da hatırlatmış olalım grip aşısı olmak isteyenler için.
Evet. Evet.
<clears throat> Dünya Sağlık Örgütü ne diyor?
Dilersen önce belirtilerine geçelim.
Tamam, önce belirtileri konuşalım.
Dünya Sağlık Örgütü yine aslında benzer bir şekilde açıklama yapmıştı. Bu arada önce bir kısa bir brief verecek olursam. Semptomların omikron varyantınınkiyle benzer olduğu belirtiliyor. Zaten omikron varyantının bir alt varyantı, eris varyantı da. Buna göre burun akıntısı, burun tıkanıklığı, baş ağrısı, yorgunluk, hapşırma, boğaz ağrısı, öksürük, koku alma duyusunda değişiklik şeklinde belirtilerle ortaya çıktığı kaydediliyor.
Yani aslında alışageldiğimiz, ezberlediğimiz belirtiler, çok böyle ekstra farklı bir belirti yok sanıyorum.
Ya ilk zamanlarda çok daha evet ağırdı ve daha
Ağırdı ama hani çok böyle ekstra büyük farklı bir belirti yok.
mesela burada benim dikkatimi çeken tat alma, işte koku alma duyusunda değişiklik var ama tat alma biliyorsun gidiyordu.
Evet, uzun süre gelmiyordu.
Evet, özellikle long covid dedikleri işte uzun covid'de hala o belirtilerin görüldüğü belirtiliyor, ifade ediliyor. Bu noktada bunun uzmanlar zaten daha grip gibi işte ayakta atlatılan işte grip nezle şeklinde onlara benzediğini ifade ediyor. Belirtiler bu şekilde.
Bu şekilde Dünya Sağlık Örgütü'nü de son olarak bir parantez açalım.
9 Ağustos'ta eris varyantına ilişkin Dünya Sağlık Örgütü bir rapor yayınlamıştı. Eris varyantının gözlem altındaki varyant statüsünü izlenmesi gereken varyant olarak değiştirmişti. Eris'in yaygınlığında istikrarlı bir artış olduğu da ifade edilmişti.
Eris'in oluşturduğu halk sağlığı riski küresel düzeyde düşük olarak değerlendirilmişti ki Bakan Koca'nın da aslında açıkladığı şey buydu. Ve Eris'in özelliklerine bağlı olarak küresel olarak yayılabileceği ve vakalarda artışa neden olabileceği ifade edilmişti. Uzmanlar zaten bu noktada sonbaharın gelmesiyle, işte okulların açılmasıyla, evet, kalabalık ortam, kalabalık alanlarda daha çok vakit geçirdiğimiz için kapalı alanlarda enfeksiyonlara daha açık hale geleceğimizi belirtiyor.
Hastalık sezonu zaten.
Bu noktada yine hijyen, aşı ve dileyenlere <laughs> maske önerisi yaparak.
Maske Mesafe özellikle toplu taşımada belki zor çünkü hani o yoğun Covid döneminde bile hani sıkı tedbirlerle de olsa çok zorlanarak bunu uygulayabilmiştik.
Evet.
Mesela İstanbul özelinde söylemek gerekirse. Ama herhalde maske biraz daha hani kendimizi koruma altına alabileceğimiz
Hasta kişilerin özellikle aslında maske takması tavsiye ediliyor.
tavsiye ediliyor. Hastaysak toplu taşımaya binerken insanlarla yakınlaşırken maskemizi takacağız diye o zaman biz de uyarımızı yapalım.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum katkıların için.
Ben teşekkür ederim.
Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonrakine görüşmek üzere. Hoşçakalın.